Ee, önce çevre yolunu söylemem gerekirse, evet, e, Ankara'dan geldik. Afyonkarahisar'a girdikten sonra Afyonkarahisar İzmir e, güzergahındaki çevre yolumuz e, o tamamlandı. Ama Konya e, istikametindeki yolumuz bitmemişti.
Hı hı, hı hı, hı.
Yani orada çalışma yoktu. Konya istikametindeki çevre yolumuz e, şimdi bitti, e, faaliyete geçti ve e, şu anda e, artık şehir içerisine e, ağır vasıtalar girmeden tamamen çevre yolunu kullanarak, ki Afyonkarahisar biliyorsunuz Türkiye'nin tam kavşak e, noktasında, e, Türkiye'nin tüm araçları yirmi dört saat içerisinde ki ortalama elli bin araç e, kent merkezinden geçiyordu.
Kavşak noktası.
Ağır tonajlı araçların hepsi oradan geçiyordu. Biz çevre yolu olmadan önce bir Şeyh Şamil Bulvarı'nı açarak e, bypass yaptık ve şehir içerisine ağır tonajlı araçları koymadan oradan geçirerek hava kirliliğinde ciddi mesafe aldık.
Geçiyoruz.
Kazalarda çok ciddi düşüşler oldu ve o ağır tonajlı araçların ani frenleriyle beraber altyapıdaki o tahribat, yol tahribatında altyapı tahribat da kalktı orta yerden. Üç önemli mahsur orta yerden kalkmıştı. Şimdi çevre yolunca, olunca Şeyh Şamil Bulvarı da inşallah çok daha rahatlayacak.
Evet.
Dolayısıyla o bulvarlar konusunda size söylediğimiz on bir tane bulvar ve cadde açıldı şimdi orada.
Bulvar düşünülmüştü. Açıldı hepsi.
Açıldı.
Yani Cahar Dudayev, Adnan Menderes Bulvarı, Günsazak Bulvarı, Sakar Caddesi, Sakarya Caddesi, Nedim Helvacı Bulvarı, Şeyh Şamil Bulvarı, Ali Çetinkaya Bulvarı, Alparslan Türk Türkeş Köprülü Kavşağı, Asiye Sultan Caddesi, Gazlıgöl Caddesi genişletme diye not alınmış, Organize Sanayi Yolu.
Sakarya Caddesi. Evet.
Ve bunların hepsi tamamen açıldı şu an.
Evet. Bunların hepsi de faal şu anda. Bakın Gazigöl Caddesi'nde sadece genişletme çalışması dediğimiz yerde e, şehrin tam merkezi içi ve en önemli yerlerinden bir tanesi. Her yeri önemli bunlar. Burada e, eski e, lastik fabrikaları, dökümhane, hattane e, bunlar vardı. Bunları bir on sekiz uygulamasıyla hiçbir e, bedel çıkartmadan beledi- belediyeden kendi rızalarıyla gerek arsa ve gerekse e, enkaz bedeli ödemeden binasına bedelsiz, bunun da karşılığı asgari iki trilyon idi. Bunu da hiç iş etmeden hemşehrilerimin rızasıyla buraları açtık, kaldırdık ve yolu açtık. Şimdi son orada birkaç tane binanın istimlak edilmesi gerekiyor. İşte bu kentsel dönüşüm projesinden gelecek, bahardaki gelecek kaynakla oradaki e, istimlak ve enkaz bedelleri ödenerek Gazigöl Caddesi, yani Maliye Kavşağı, e, Demir Yalayan Türbesi arası dediğimiz önemli bir arterdir orası. O arter bütünüyle açılmış olacak. Şu anda zaten büyük bir kısmı açıldı. Diğerleri faal vaziyette. E, on bir tane dediğim gibi önemli yol ve bulvar e, açıldı, genişletildi.
Bulvar. Bunlar aslında çok ciddi de maliyet Sayın Başkan. Yani Şöyle programın başında konuştuklarımıza ve geçen döneme baktığımızda bütçeye iyisi olmayan bir belediye ve hakikaten bu bulvarlar, yollar çok ciddi maliyet getiren şeyler.
Tabii.
E, aynı zamanda hem borçları ödediniz hem bu bulvarları da yaptınız, öyle mi?
Evet. Aynen. Ee, bakın bunlarla beraber e, şunu belirteyim. Gerçekten çalışma arkadaşlarım, personelim çok fedakar. Yani mesai kavramı hiç gözetmiyor. Belediye şimdi şu anda tam o vaziyette. Mesai kavramı gözetmeden işi bitirmek için geceli gündüzü çalışıyorlar. Ben de hak ettikleri şekilde gerçekten çalıştıkları saat boyunca çalıştıkları çalışanlara da fazla mesaisini ödüyorum.
Ödüyorsunuz. Evet, çok güzel. Ee, şimdi e, trafik problemi de vardı ciddi derecede. E, toplu taşımayla da alakalı sıkıntılar vardı.
Evet.
Hatta hemen e, elektronik postaya da onunla ilgili minibüslerle ilgili de bir soru gelmiş ve toplu taşıma ve trafik problemi, bununla ilgili çalışmalar ne durumda, geldiğiniz son nokta ne bu dört yıl içerisinde?
Evet. Evet. E, çok güzel. E, şöyle söyleyeyim. Ben göreve gelmeden önce eğer Afyonkarahisar'daki en önemli problemlerden birkaç tanesini sırala deseniz onların içerisine kesinlikle e, bu ulaşım, şehir içi, kent içi ulaşım işi girerdi.
Hı hı.
Neden? Bakın bizim dönemimizde hiçbir tane bir minibüs ihalesi yapılarak e, e, kaynak ihtiyacımız çok fazlaydı. En kolay para gelecek kaynak da oydu.
Hı hı. Evet.
Ama hiçbir tanesini yapmadık biz. Bir tek dahi yoktur.
Hı hı.
üç yüz altmış üç tane dolmuş. on üç tane hattın içerisinde bunlar.
Evet.
E şimdi yüz altmış bin nüfusu var. yüz elli dokuz bin dokuz yüz elli yedi.
Hı hı. Bu yeni yeni TÜİK'le birlikte
Şu anda en son adrese dayalı yani TÜİK'in tespit ettiği rakam. Ki e, bugüne kadar, bu aya kadar yüz yirmi dokuz bin nüfusun e, İller Bankası'ndan e, ödeneğini, e, hak edişini alıyorduk.
yine kırk bin e, kişi yani.
Ama bakın yine eksik. Gerçek iki yüz bin Afyonkarahisar. Pek çok belediye belediyelik vasfını kaybetmeyeceğim diye Afyonkarahisar Belediyesi'nden <laughs> aldı, oraya götürdü, orada saydırdılar.
Hmm.
Yani yüz altmış bin diyorum ama ben iki yüz bine hizmet veriyorum. iki yüz bin yaşayan insana hizmet veriyorum. Bunun altını çizerek söylüyorum.
Tabii bir de uğrak noktası olması, kavşak noktası geleni hiç zaten hesaba katmıyorsunuz değil mi?
Gelen geçen onlara, onları say, e, tabii onları da katarsanız hizmet verdiğiniz nüfus yılın üç yüz altmış beş günü çok fazla, aldığınız kaynak bu. İller Bankası'ndan gelen bizim aylık hak edişimiz personel giderimizi karşılamıyor. Şu anda da karşılamıyor. Yani hep öyle. Ama bakın bu belediye kendi kaynaklarını harekete geçerek tasarrufla o kadar mükemmel e, şeyini çeviriyor ki artıya geçiyor her ay.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, toplu taşımdaki bu e, esas minibüs ağırlıklı, dolmuş ağırlıklı ulaşım hizmetlerinden bugün sorun hemşehrilerime yüz kişiye sorsanız inanın çok büyük çoğunluğu kesinlikle e, memnuniyetsizliğini dile getiriyor. Memnun olmadığını söylüyorlar.
Hı hı.
Bunların içerisinde e, bu problemi özellikle anlatmayı e, yeğliyorum çünkü bilinmesi lazım. E, şimdi bir ana caddemiz var. Diyelim ki Kurtuluş Caddesi. Tam dokuz tane hat geçiyor oradan. E, bunlar zamanla verilmiş. E, bu hatların verilmesi İl Trafik Komisyonu tarafından. Daha sonra şimdi beş bin üç yüz doksan üç sayılı belediye kanununa göre bu artık belediye, güzergah yetkisi belediyenin oldu.
Belediye verildi, evet.
E, belediyenin oldu. dokuz tane hattın minibüsleri e, oradan hepsi geçiyor. Geçenlerin hepsi belli sayıdaki müşteriyi kapmak için birbirleriyle yarış ediyorlar.
Hı hı.
Birbirleriyle tabii telsiz şeysiyle kurallara uymuyorlar.
Trafikle ciddi sıkıntı
Telsizlerle trafiği birbirlerine haber ediyorlar. Bir defa kesinlikle durakta dur kalk şeysi yok Afyonkarahisar'da. Elini kaldırana frene basıyor duruyor. O arada dalgınsanız hemen minibüste arkasından çarpıyorsunuz. E arkadan çarptınız, siz suçlusunuz.
çarpıyorsunuz.
Minibüsün suçu yok.
Evet.
Sağda inecek var deyince hemen duruyor. Yani bunlar hep şikayetler oluyor. Ha tabii bunu söylüyorum ama e, bunu minibüsçü esnafımız yaparken tabii benim hemşerilerim de e, onlar da durakta inme binme konusunda hassasiyet göstermiyor. Veya e, durakta inecek var diyen çıkmıyor içerisinden.
Hı hı.
Sağda inecek var. E şimdi e, durağı da işgal etmiş arabalar.
Evet.
Böyle bir problemler çok.
Ama genelde minibüslerde çok durak dikkate alınmaz. Yani büyük şehirde de öyle. İnecek var müsait yerde denilir. <laughs> İnilir yani.
Ama o bir kaos getiriyor Bekir Bey.
Evet, tabii dokuz hat bir aynı yerden gittiği için o ciddi bir problem bu sefer.
Bakın o hatları siz alıp dağıtalım, makul şekilde diğer yolları da faal hale getirelim dediğinizde, bu hallere getirelim dediğimizde dağıtalım.
Peki siz dağıttınız mı şimdi o hatları?
E, kesinlikle hemen şeye başvuruyorlar. İdare mahkemeye aldığınız kararı, e, verilen hak geri alınmaz, bozduruyorlar. Dolayısıyla dokuz tane hattın oradan geçmesine mahkumsunuz. Yani oradan değiştirebiliriz. Ne yaptık biz?
Ama siz hat değiştirme yetkisine sahip değil misiniz belediye olarak?
Bir buçuk sene öncesinden sahibiz ama daha önceden bu hat verilmiş ya İl Trafik Komisyonu'nca.
Ama sonuçta o dönemle bu dönemi nasıl kıyaslayabiliyorsunuz?
Dönemiyle ilgili değil. Bu daha önceden elde etmiş bir hak oluyor.
Hı hı.
Bu hakkı e, elinde saklı tutuyorlar. Şimdi biz ne yaptık? Dedik ki ya bu üç yüz altmış üç tane dolmuş on üç hattı bir buçuk sene öncesinden bakın tek tek uğraşa uğraşa öyle bir hale getirdik ki neredeyse tamamı kabul etmişti. Dolmuşların hepsini birleşecekler, bir araya gelecekler, topluca bir havuza dökülecekler. Ortak havuz içerisinde üç yüz altmış tanesini kaldıracak. Afyonkarahisar için yüz elli tane halk otobüsü şeklinde mi yetiyor bu işe? Öyle. Hepsi de e, ortak havuzdan faydalandıkları için birbirleriyle yarış etmeyecekler. Öyle bir sistemi ortaya koymuştuk. Hattın değeri yüksek olan vardı, aşağıda olan vardı. Aşağıdaki olan yüksek olan değeri dengeye getirecek. Aradaki farkı ortaya koyacak. Yani bu sistemi tamamını kurduk.
Tam kabul ettiler ama işte bir, e, bir şey oldu. Birileri girdi.
Belediye, peki belediye o anlamda toplu taşıma yapıyor mu Afyon'da?
Belediyenin o anlamda yirmi beş tane halk otobüsü ihalesi yapmışlar daha önce yine. Halk otobüslerin bir kısmı çalışıyor, bir kısmı çalışmıyor.
Halk otobüsü değil, belediye otobüsü olarak çalışma var mı?
Düzensiz. Belediye otobüsü olarak da dört tane otobüsü var belediyenin, geçmişten gelen. O dört tane otobüste sadece üniversitemizin A N S kampüsünde yoğun öğrenci trafiği olduğunda oraya destek oluyor. Onun haricinde belediyenin zaten yapabileceği elinde öyle bir imkanı yok. Biz sadece bu işi, bakın toplu taşıma işini yapan, ulaşım işini yapan minibüsçülerimizin, esnafımızın bir araya gelerek mükemmel şekilde çözülmesi, hani bu akıllı bilet uygulanan, akbilin uygulandığı ve hakikaten araçların kontrollü, uydudan takip sistemli, kurallara uyan, düzenli, birbirleriyle çekişmeyen, yarışmayan, ortak bir havuzdan faydalanan sistemi getirmeye çok uğraştık. Geldiler son anda bir yerden döndüler.
Hı hı.
Netice itibariyle şunu e, anlatmak istiyorum. Bizim bu kadar bir araya getirme için uğraştığımız çabamıza rağmen olmayınca biz de bu toplu taşıma işini seksen otobüs ile, otobüs derken o büyük otobüsler değil, minibüsleri de e, kent içerisinde akıllı biletin uygulandığı, akbilin uygulandığı, içeride kamera kontrollü, uydudan takiple, merkezden aracın nerede olduğunu, hangi süratle gittiği, içerideki unuttuğunuz eşyayı dahi kayda alabilecek bir sistemin içerisinde ve kırk beş dakika içerisinde bir yerden bir yere hareket ettiniz.
Minibüslerle.
O güzergah tamamlandı, indiniz, diğer bir hatta bineceksiniz. Ee, ikinci bir ücret ödemeden kırk beş dakika içerisinde değiştirdiğiniz araçlarda ücret yok.
Ankara'daki kırk beş dakika uygulaması gibi yaptınız.
kırk beş dakika içerisinde böyle bir uygulama var. Bununla şimdi salı günü, bugün bizim cuma, önümüzdeki hafta salı günü yirmi ikisi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altısı oluyor. yirmi altı Şubat iki bin sekiz günü encümenimizden ihale kararımızı çıkartıyoruz. Çünkü her şeyimiz planımız ona göre.
Siz bu seksen otobüsü e, şimdi şehirde e, toplu ulaşım için hizmeti sunuyorsunuz. Salı günü ihalesi yapılacak.
Minibüsler de orada olacak. İhalesini yapacağız. Belediyemize hatta orada ciddi bir e, kaynak da girecek o ihalenin içerisinde.
Kaynak gelecek.
Ve o seksen otobüs girdikten sonra sunulan hizmette, bakın otobüste devrede, minibüste hizmette. Bu daha önce rakam olarak mı?
Fiyat farkı olacak mı?
Şu anda zaten minibüsler kendi bildiklerince belediyeye e, hiç sormadan e, fiyat tarifesini de artırdılar.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Biz e, o konuda uzun süredir de öyle gidiyor. Şoförler odasıyla da bu konuda hatta beni e, çok değerli bakanımız, Çevre ve Orman Bakanımız Veysel Eroğlu e, Bey'e e, şikayet mektubuyla şikayet etmiş Şoförler Odası Başkanı. Demiş ki üç yüz altmış üç dolmuşçu esnafını mağdur edecek otobüslerle şey. E ben bunları bir araya getirmek için bir buçuk senedir uğraşıyorum. Siz neredesiniz Şoförler Odası Başkanı? Yok. Ee, Neyse orasını şey etmiyorum ben. E, bu otobüsler devreye girince hizmetin kalitesinden, mükemmelliğinden daha önceki birkaç vilayeti ben e, takip ettim. Burada halkın tercihi hep otobüslerden yana olmuş.
Evet.
Mükemmel hizmetten yana olmuş. Dolayısıyla dolmuşun şeyi düşmeye başlamış. Şimdi bakın öyle rakamlar var ki e, plakasının değeri yüzlerce milyarla konuşulan şey var. Plakası, araç hiç şey olmasın, sadece plakası. E, geliriyle ilgili çok ciddi böyle şeyler var, rakamlar konuşuluyor. E tabi bu düzen bozulsun istemeyenler var.
Tabii ki.
Ama hizmet iyi değil, vatandaş memnun değil.
Yani sonuçta ekmek parası ama bu ekmek parasını da düzgün kazanın. Yani e, hizmetinizi tam yapın.
İşte bu.
E, diyalog içerisinde yapın en azından, değil mi?
Halka hizmet çünkü bizim amacımız, sizin de amacınız o.
Yani sonuçta. Ama siz sorumlu tutuluyorsunuz onların yaşadığı sıkıntıdan dolayı da, değil mi?
Belediye so- Ağzınıza sağlık.
Belediye niye e, bu işi yapmıyorsunuz diye ondan sonra da şikayet ediyor vatandaş sizi.
Tabii.
Ama siz bir taraftan da e, dolmuş esnafıyla da bu tür diyaloglara giriyorsunuz.
Evet. O da bizim esnafımız, o da hemşerimiz. Yani dolmuşçumuz da bizim insanımız. Onu da mağdur etmemek. Onun için çok uğraştık. Ama dediğim gibi bizim uğraştığımızın onda biri kadar şoförler odası uğraşmış olsaydı bu iş gerçekleşirdi.
Hı hı. Bu ciddi bir problem anladığım kadarıyla.
Ciddi bir problem.
Afyon'da onunla ilgili çok soru da geldi.
Ama ama işte bakın halkımızda halkımızdaki beklenti çok büyük ki onun için çok soru gelmiş.
Çözüldü herhalde. Önümüzdeki haftadan itibaren çözülüyor bu problem. Öyle mi Sayın Başkan?
Bana da hep soruyorlar. Herkes soruyor. Muhtarlarımız soruyor. Halk soruyor. Her yerde soruluyor. yirmi altı Şubat iki bin sekiz Salı günü tarihte veriyorum işte. Encümenden, belediye encümeninden ihale için karar çıkıyor ve ihale için ilana çıkıyoruz. yirmi gün sonrası, yirmi beş gün sonrası Mart ayının ortasında bunun ihalesi gerçekleşecek. O ihaleyi inşallah sağlıklı bir şekilde gerçekleşir ve onaylandıktan sonra da o süreç başlayacak, otobüsler gelecek Afyonkarahisar'a.
Evet Sayın Başkan, kısa bir ara vereceğiz. Sonra tekrar e, vatandaşlara yaptığımız röportajlar var. Onları izleyeceğiz. Arkasından e, yine soru cevap bölümü ve iki bin sekiz projelerinizi sizden alacağım. Efendim kısa bir aradan sonra sizlerin karşısındayız.
Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor'un bu haftaki konuğu Afyonkarahisar Belediye Başkanı Abdullah Kaptan. Canlı yayında telefon bağlantıları ve merak ettiğiniz soruların cevapları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam edecek. Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor'un bu haftaki konuğu Afyonkarahisar Belediye Başkanı Abdullah Kaptan. Canlı yayında telefon bağlantıları ve merak ettiğiniz soruların cevapları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam ediyor.
Efendim Afyonkarahisar Belediye Başkanı Abdullah Kaptan'la Afyon'u konuşmaya devam ediyoruz. Evet Sayın Başkan, dört yıllık değerlendirme ilk bölümde yapmaya çalıştık. Geçtiğimiz programda verdiğiniz vaatlerin, yapılacak işlerin de bir değerlendirmesini yaptık. Şöyle kısaca özetleyecek olursak dört yılda geldiğimizde verdiğiniz vaatlerin ve yaptığınız projelerin yüzde kaçındasınız şu anda siz?
Bakın ben gelirken hiçbir vaat vermemiştim. Onu belirtiyorum.
Öyle mi?
<laughs> <laughs> Va- vaat vermeden gelmiştim.
Hiçbir vaatte bulunmadım diyorsunuz.
Çünkü vaat verecek gibi hali yoktu ki belediyenin. <laughs>
<laughs> Vaat versek kazanamazdık diyorsunuz değil mi?
ee, şimdi vaate de ya atıyor bu derlerdi. İnanmazlardı ki belediyenin hali oydu. Ama şimdi bakın gerçekleştirilen büyük dev işlerden bahsediyorum. Bu arada birkaç tanesini de hemen söylüyorum.
Tabii.
Şehrin içerisinde merkezde e, Afyonkarahisar'dan çok yazın bilhassa Antalya'ya gidenler çok iyi bilirler. E, kokar çayımız vardı. Burnunuzu tıkar. Kokudan geçemezdiniz orada.
Evet.
Bir buçuk kilometrelik bir şeyde bu Kokarçay'a dört tane mezbane, önemli bir mezbane tüm atıklarını oraya veriyorlardı.
Hı hı.
Orası eskiden tertemiz su, su akar, akarçaydı. Orada yüzme öğrenilirdi, yüzülürdü, orada balık tutulurdu. Ama öyle bir hale aldı ki maalesef o kesimhanelerin, büyükbaş hayvan kesimhane, mezbanelerin atıklarıyla çok berbat bir hal. Kentin ortası ve sinek, sivrisinek kaynağı. E biz ne yaptık? Bunu e, bin dört yüz milimetrelik, e, bir buçuk kilometrelik kapalı kanala yağmur suyu hat, e, deşarj hatlarını da bağlatarak e, o kanala deşarj oluyordu. Dolayısıyla oradaki tesisleri de organize sanayiye modernlerini yaptırarak kaldırtırdık ve bu kaldırdığımız şeyde artık orası tam bir rekreasyon alanı oldu. O kanal e, kapatıldı. Büyük e, Kokarçay dediğimiz Akarçay kapatıldı ve şu anda orada onun üzerinde e, yeşil alan, ağaçlandırma ve etrafında müthiş bir inşaat başladı. Daha önce kimse yanına sokulmuyordu. Şimdi orası e, yoğun bir şey var.
E, kokudan dolayı tabii kimse tercih etmiyordu değil mi?
Bizim de orada seksen bin metrekarelik e, mezbahane, e, soğuk hava deposu, makine ikmal müdürlüğü ve itfaiye müdürlüğü olarak e, şu anda olan alanımız e, mükemmel bir e, kentsel dönüşüm alanı olarak da bir yer çıktı. İkinci bir projemde.
Bir tane daha ikinci çıktı yani.
Şu anda onun projeleri de hazırlanıyor.
Yani orada da bir seksen dönüm kazandınız o zaman.
E, bir yetmiş altı dönüm vardı. seksen dönüm de buradan inşallah. Burada da böyle önemli bir şey.
Siz bayağı karlısınız bu anlamda Sayın Başkan.
E, inşallah merkezde bakın böyle atıl yerimizi e, faaliyete geçerek e, bu e, şekilde Afyonkarahisar'da yeni bir kent oluşturma ve e, kendi kaynaklarıyla ayakta durma, bu işi yapıyoruz.
<laughs>
otuz üç tane itfaiye aracı, iş makinası, kamyon, hizmet aracı olmak kaydıyla mükemmel bir şey kazandırdık. Bakın hiçbir dönemde bu kadar böyle bir belediye kazandırılmış araç yok.
Araç eksikliklerini giderdiniz e, ihtiyaçlarında.
Tabii tabii tabii. Yani itfaiye hele öyle şey, tarihi bir kent. Ahşap yapılar çok fazla. yirmi mahallemiz var ki sit kapsamında. Burada bir yangın olduğunda Allah korusun e, yani e, Afyonkarahisar'ın önemli bir kısmı yanıp gidecekti ki iki bin dördün Eylül ayında böyle büyük bir, bir yangını atlattık ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz model e, maalesef ya, e, tankı gittiği yerde suyunu akıtan, pompası zor basan itfaiye araçlarıyla söndürmemiz mümkün değildi. yirmi bir tane iş yeri ve e, konut yandı orada.
Evet.
Biz ondan sonra bir kampanya başlattık. Yardım kampanyasıyla bile vilayetin izinli. Ve sonuçta o yardım kampanyasıyla altı tane itfaiye aracı modern şimdi e, merdivenleriyle, köpüğüyle, kimyasalıyla ve su müdahalesiyle her türlü yangına müdahale eden ve mükemmel bir eğitimli itfaiye personelim var. E, her yere de yetişiyorum şu anda.
Peki elektrik hatları yer altına alındı mı Sayın Başkan?
Elektrik hatlarını e, TEDAŞ, şimdi EDAŞ olarak oldu biliyorsunuz. Onlar e, Kurtuluş Caddesi'nde, Yeşil Yol'da, Ordu Bulvarı'nda aldılar ve ondan sonra kaynakları tükendi. E, Dünya Bankası'ndan temin edilen krediyle şimdi iki bin sekizde devam edecekler.
Devam edecekler.
Onların yer altına aldıkları hattın he, arkasından biz kaldırımları mükemmel şekilde hemen yapıyoruz arkasından.
Evet.
Altyapı e, işi kanalizasyonda, içme suyunda doksan altı tane vana değiştirildi ve e, daha önce bir arızada kentin tamamı susuz kalıyordu. Büyük bir bölümü susuz kalıyordu. Şimdi hissetmiyor bile hemşehrilerim artık öyle bir arızayı. Sadece arızanın olduğu yer susuz kalıyor.
Hı hı.
E, fuar alanını söylediğimiz gibi öyle olmuştu. Mükemmel. E, Kokarçay'ı söyledim.
Evet.
E, Yonca Altı Camisi'nin arkası, onu daha önce ben söylemiştim. Orada e, bir sürü mezbelelik bir şey vardı.
Evet.
E, yapı, onları kaldırmakta çok ciddi bir sıkıntı vardı. Onlar kaldırıldı.
Katlı otopark yapacaksınız onların yerine değil mi?
Katlı Otopark'ın da inşallah onun şimdi e, hazırlığı son aşamada. Bakın bunların hepsi kaynakla ilgili olduğu için kaynakta kentsel dönüşüm projesi buradan.
Evet.
Şimdi bu da oluştu.
Şimdi ikinci kentsel dönüşümünde başlattınız herhalde e, birçok şeyi de yapmış olacaksınız.
Artık pek çok şeyi karşılamış olacak.
Peki Sayın Başkan, e, şimdi mini anketimiz devam ediyor arkadaşlarımız adlı, adlı yazıyla sizin çalışmalarınızı e, soruyoruz.
Dolayısıyla.
Hem anlatıyorsunuz hem de izleyicilerimiz bunu değerlendiriyorlar ve mini ankete katılıyorlar.
Evet.
E, bunun dışında Afyonkarahisar'lara da mikrofonları uzattık. Sizin çalışmalarınızı sorduk. E, Belediye başkanı çalışmalarını başarılı buluyor musunuz? İstekleriniz, talepleriniz neler diye. İsterseniz o bandımızı izleyelim. Sonra sosyal belediyecilik ve iki bin sekiz projelerini sizden almaya başlayayım.
Memnuniyetle.
Evet.
Afyon Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Fena değil. Memnunuz.
Ne gibi çalışmalarından?
Yani buralardaki çalışmalarından memnunuz. Şu andaki çalışmalarından memnunuz yani.
Peki sağ, sağ olun.
Pek de değil. Biraz yetersiz.
Neden? Ne konuda yetersiz?
Mesela sokaklarla ilgili çok sorunlar var. Park yerleri öyle. Yani arabalar sürekli yol kenarlarında park ediliyor. Yani bunlarla ilgili bayağı bir çözüm getirilmesi gerekiyor.
Ama bazı yönleri iyi, bazı yönlerinde fazla pek faal olmuyor.
Mesela nedir? Yani iyi yönlerine, kötü yönlerine.
Yani mesela şu minibüs olaylarında Belediye başkanı bir söz verdi, otobüs getireceğim dedi, onları getiremedi.
Hmm, iyi tarafı peki?
İşte şuraları bir temizleme yapıyor o. Fazla da bir şey göremiyorum o kadar.
Nasıl buluyorsunuz e, Afyon Belediyesi'nin çalışmalarını?
E, Afyon Belediyesi çalışmaları genelde ben e, bir vatandaş olarak sokakta gittiğim için bazı sokak e, banklarında e, problemler görüyorum. Bir de arabaların özellikle gittiği yollarda çakır çukurlar çok dikkatimi çekiyor. E, bunun dışında e, fazla da şu anda bir şey göremiyorum yani. <laughs>
Peki beklentiniz var mı belediyeden?
Ya bu konulara dikkat çekseler daha iyi olur. Bir de kültür sanat faaliyetlerine e, önem verseler.
Yeterli mi peki kültür sanat faaliyetleri?
Bence bence bir tiyatronun açılması e, bir gelişme ama bunları mesela e, spor, müzik dalında da yapabilirler.
Yeteri önem veriliyor mu yani?
E, ne yapabilirler? E, işte spor dalları ile ilgili bir kişi tutularak e, gençlerin o yöne kanalize edebilirler. E, müzik alanında işte değişik enstrümanlar çalar, şey, çalan kişilerle bağlantı kurarak e, bunları çoğaltabilirler. Gençleri değişik yerlerden kurtarmış olurlar.
Vallahi şu an için memnunuz.
Neden?
Ne demek neden? Yani gerekeni yapıyorlar bence.
Hı hı. O anlamda soruyorum zaten, neden derken.
Ya. Evet.
Yani memnun olmayın diye söylemiyorum.
Gereken. Yok yok, gerekeni yapıyorlar zaten.
Peki yeterli mi bu çalışmalar?
Yeterli değil aslında ama ellerinden geldiğini yaptıklarına inanıyoruz.
Peki sizi en memnun eden çalışma neydi aralarında?
Ee, yollarımızın
Yani en büyük eksiğiydi de bu yaptılar çok da güzel oldu dediğiniz çalışma.
yollarımız mesela çok kötüydü. Ara yollarımız çok kötüydü. Oralar düzenlendi. Eski evlerimiz vardı. Onlar yıkıldı. En azından ara sokaklara girip çıkma daha iyi oldu.
Peki hanımlar için e, özel yapılan bir şeyler var mı sosyal alanda?
Sosyal alanda hiçbir şey yok şu an için.
Şu anda memnun değiliz. Neden? Ben Sayıpata Mahallesi'nde oturuyorum. Bizim ara sokaklar olduğu gibi kar dolu.
Belediyenin çalışmalarından memnun musunuz?
Çok memnunuz belediyemizden yani. Her ya belediyemiz her işinde yani ne bileyim bizim yani uydu kentimize otogar yapılıyor.
Nesinden memnunsunuz?
Ondan sonra dört yüz yataklı hastanemiz var. Oraları yaptırıyor belediyemiz.
İyi yani. Ama daha daha da daha çok çalışabilirler yani.
Mesela şu an ne durumda peki?
Şu anda berbat.
Yeterli mi şu an çalışmalar?
Biraz daha. Biraz daha.
Biraz daha çalışma olsun istiyorsunuz.
Tabii. Biraz daha.
Peki hangi yönde olsun istiyorsunuz bunlar? Eksik nedir burada?
Ya. Ya önemli olan yollar, çöpler. Çöpler mesela çöp kovaları yasaklandığı için herkes poşetleri açık açık bırakıyor.
Peki bu daha sağlıklı değil mi sizce?
Ama poşetler bağlanmıyor ki. Her vatandaş aynı şeyi yapmıyor ki. Her vatandaş öyle dikkatli davranmıyor.
Belediyenin çalışmalarından memnunuz. Şartlarına göre, kapasitesine göre, gelir hayatına göre iyi, memnunuz yani. Bir şikayetimiz yok şu anda. Ben halk olarak.
Peki ne, ne gibi çalışmalar yaptı mesela? Sizi memnun eden çalışma neydi?
Şehre görünüyor canım yani ne olarak mesela park olsun, yol olsun, yeşillik alanı olsun, esnaflarla ilgilenmesi olsun, Bu gibi şeylerle ilgileniyor yani bence.
Afyon Belediyesi nasıl çalışıyor? İyi mi sizce?
Vallahi pek ben memnun değilim.
Neden?
Ne bileyim şimdi diğer vilayetlerin belediyelerine bakıyorsun, çok güzel hizmetleri var, altyapıları var, çok güzel böyle ticari merkezleri var filan. Ama Afyon'da pek öyle bir şey görmüyorum. Hep klasik düzen. Hatta yıkılanları da yapı, şey yapıyorlar, daha önce yapılanları da yıkmışlar filan. Bir küçük esnafta, küçük şeyde de büyük bir tedirginlik var.
Benim istediğim gibi olmuyor.
Ne istiyorsunuz?
Ha. Mesela bizlerle birleşmesi lazım. Bu herhangi bir parti önemli değil. Şu parti bu parti. Önemli değil. Eğer nerede aksaklık varsa uyum sağlamaları lazım. Bu memleketin eğer sorunları varsa oturup konuşmaları lazım. Ha, halk da onlara destek çıkması lazım.
E, yollarımızı temizledikleri için çok memnunuz yani. Öyle.
Peki başka beklentiniz var mı?
Beklentimiz e, park alanlarını daha güzel ve daha e, geniş yapabilirler diye şey düşündüm, düşünüyorum.
Başka peki sizin?
Ben hiç memnun değilim açıkçası.
Neden?
Ya, pek bir gözle görünür bir şey yaptığını düşünmüyorum bu belediye başkanımızın. O yüzden evet.
Yani ne sizin e, görmek istediğiniz çalışma?
Daha yeşilen, yeşil alanların daha çok çoğaltılması gerekir bence. Trafiğin en azından baksana, bakar mısın şuraya kar yağmışlar buraya.
Hı.
Ee, trafiğin daha düzgün olması lazım, daha işlek olması lazım. Yolların genişletilmesi lazım en azından.
Oldukça güzel.
Nesi güzel mesela? Ne gibi çalışmalar sizi memnun etti?
Gerekli araç sayısı, gerekli personel sayısı açısından geçmişe yönelik oldukça gelişme var.
Peki çalışmalar?
Kar çalışmaları da gözle görülüyor zaten.
Hı hı.
E, gerek kepçeler olsun, gerek kamyonlar olsun, gerek temizlik aşamalarını yapıyorlar. Biz de memnunuz şu anda.
Memnunuz tabii, niye memnun olmayalım?
Neydi sizi en memnun eden çalışma?
En çalışması ne diyeyim ben size şimdi? Çevre düzenlemesi, yollarımızın olması bilhassa ki.
Hı hı.
Yani yapılacak.
Peki başka beklentiniz var mı?
Başka beklentimiz ne olabilir? Ancak memura zam olabilir. Onu da başbakana, şey, Cumhurbaşkanından isteyebiliriz ancak.
Ya şu anda memnunuz. Niye memnun olmayız ki? Bak şimdi oradan geliyorum ben. Bir bardak çayla çıktı içtim geldim.
İlgi var diyorsunuz yani.
E var ya var tabii bu kış dolayısıyla biraz sıkıntı var.
Peki çalışmalar ne durumda?
E normal, fazla bir şeysi yok.
Yeterli mi bu çalışmalar?
Yeterli değil ama ne edeceksin? Elinden gelen olanak bu.
Bekir Gündoğan'ın hazırlayıp sunduğu Başkanlar Konuşuyor'un bu haftaki konuğu Afyonkarahisar Belediye Başkanı Abdullah Kaptan. Canlı yayında telefon bağlantıları ve merak ettiğiniz soruların cevapları Başkanlar Konuşuyor'da. Başkanlar Konuşuyor devam ediyor.
Evet Sayın Başkan, e, röportajları da izledik.
Evet.
Sorular da geliyor yine. O soruları da size yönelteceğim. Hemen röportajlarla ilgili e, cevaplarınızı alayım ben.
Park ve sokaklarla ilgili problem, sosyal e, ve kültürel alanda e, eksiklik gördüklerini söylüyorlar.
Evet, e, bakın biz kendimizin e, neresinde hatası var, nerede eksiz, e, bunu rahatlıkla söyleyebilen bir insanım ben, ondan çekinmem. Biz sadece Afyonkarahisar'ımızda altyapı, üst yapı, sosyal, kültürel çalışmaları en güzel şekilde imkanlarımızı en üst derecede kullanarak yapmaya gayret ettik ama reklama hiç önem vermedik.
Sizin evet böyle bir e, durumunuz söz konusu. Siz hiç reklam yapmıyorsunuz.
Başından beri öyle. Aynen öyle.
E, geçtiğimiz programda da çok konuşmuştuk. E, dışarıda da size konuşmamızı.
Bekir Bey, reklam yapmak, bakın şöyle, hani bizde bir meşhur söz vardır.
O zaman çok fazla bir e, siyasi kaygı gütmemenizi, gütmediğinizi de gösteriyor. Yani bu anlamda. Çünkü reklam yapmak zorundasınız.
Tabii o, o var.
Hizmetlerin aslında hizmetlerin yapıldığını e, gösterme.
O var. Haklısınız.
O anlamda belki siz yaptığınız hizmetleri vatandaşa anlatamadığınız gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Bakın onu şöyle ben izah edeyim. Şimdi bize meşhur bir söz vardı. Şeyh uçmaz, müritleri uçurur derler. E şimdi belediye başkanı gerçekten